Hepinize yeni bir günden daha selamlar arkadaşlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorun olursa şimdi hastaneye gidiyoruz. Kaç gündür hastanelerdeyiz. Hani eve geç geldim dün akşam. Annemler Ordu'da kalıyor. Hastaneye hem yakın olduğu için. Babaannem durumu iyi değil. Dün de diyalize bağladılar. Şimdi kardeşim de geldi işte balıktan. Başka bir ildeydi, söyledik. Ee, şimdi onunla beraber, onu bize getirmiştim akşam. Onunla beraber şimdi orada tekrardan hastaneye gidiyoruz bakalım. Biz geldik, hastaneler kalabalık. Babam girmiş. O annem o annem değil diyor. Gamze burada, Bahar teyzem, annem filan oturuyoruz işte, bekliyoruz bakalım. Dediğim gibi diyalize de girmiş. Bilmiyorum, babam tanıyamamış yani. Kötü durumu bakalım. Bilmiyoruz, bekliyoruz burada. Herkese cumartesi gününden hayırlı günler arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız babaannem rahmetli oldu arkadaşlar. Perşembe günü saat iki gibi. Evet, doktor iki gibi yanına çağırmıştı ama o ikiye kadar muhtemelen rahmetli olmuştu yani. Bizi hazırlamak için hani ikide yanıma gelin demişlerdi. Böyle birden siz de gördünüz zaten, videolarda izliyordunuz. Gayet sağlamdı, sağlıklıydı. Bizden birden gitti yani enfeksiyondan. Allah'tan Allah çektirmedi. Böyle işte arkadaşlar.
Allah'ım hani yine hayırlı ölüm versin. Aynı onun gibi hiç çekmedi böyle. Ne bize çektirdi ne kendi çekti. İşte ben onu zaten cumartesi gece, gecesi de acile götürmüştüm. İşte ateşi vardı. Ama konuşuyordu filan. Ama sadece bir şey yiyip içmiyordu sadece. Suyu filan içiyordu işte. Sonra pazar günü kardeşimi falan çağırmıştık. Kaldıramamıştık hani. Ayağa gitmemeye başlamıştı. Ben herhalde dedim ateşten falan yürüyemiyor. Ya da dedim bu kısmi felç geçirdi falan. Öyle pazartesi sabahı da işte ambulans çağırdık yürüyemiyor diye. Doktoruyla görüşmüştük, getirin demişti. Acilde giriş yaparsanız işlemler daha hızlı olur demişti. İşte pazartesi yatırdık. E, yoğun bakım aldılar işte. Ondan sonra perşembe öğlen gibi de rahmetli oldu. Allah'ım gani gani rahmet eylesin. Benim hakkım varsa helal olsun. İnşallah o da helal etmiştir. Böyle arkadaşlarım, dün de cumaydı. Kaldırdık. O kadar iyi niyetliydi ki hani kalbi temizdi ki cuma günü toprağa girdi. Yani böyle perşembe günü vefat etti. Dün de toprağa verdik. Böyle arkadaşlarım. Evde alışınca zor geliyor insana gerçekten. Hani böyle sizlere de gene de bir e, haber vereyim dedim. Söylemek istedim. Böyle yani. Instagram'dan fotoğrafını paylaşmıştım. Yine başsağlığı diyen, dileyen arkadaşlarım olmuş. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim hepsine. Böyle böyle de bir hani video açayım dedim. Söyleyeyim dedim yani. Sizler de iyisinizdir arkadaşlar. İnşallah böyle arkadaşlarım. Neyse. Ben videoyu kapatayım. Hepiniz Allah'a emanet olun. İnşallah görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.